Sevgili seyircilerim, bayramın ikinci gecesinden hepinize merhaba diyorum. E, bugünkü programımda e, Sayın Devlet Bahçeli'nin Türk Gün'de yayınlanan e, mektubu üzerine ve mektubunun çağrıştıkları, çağrıştırdıkları üzerine e, duygu ve düşüncelerimi paylaşmak üzere bugünkü programımı açıyorum. E, Sayın Bahçeli artık ameliyatından sonraki belki de en uzun ifadelerinden birisini teşkil eden bir mektup yayınladı Türkgün Gazetesi'nde sevgili seyirciler. Bu arada yirmi iki Ekim'de başlayıp beş ay süre devam eden, işte aslında çok da inanamaz şekilde seyrettiğimiz fakat umutlandığımız barış ve demokrasi sürecinin Kürt-Türk, işte Türkiye Devleti, Türk Devleti ve P K K arasındaki meselenin, sorunların çözümlenmesi ve barışın gerçekleştirilmesi için atılan adımların son dönemdeki olanlarla artık sona erdiği, bir kere daha dondurulduğu, bir kere daha durdurulduğu düşünülüyordu. Bunu iddia edenler çoktu. Fakat benim gibi bazıları da bunun yavaşlayabildiği, fakat eğer bu mesele uluslararası platformda alınan bir kararsa bunun bu şekilde sona erdirilemeyeceği üzerineydi. Sayın Bahçeli'nin mektubunu okuduysanız sevgili arkadaşlar, okumanızı tavsiye ediyorum. Ee, özellikle ve şiddetle devletin gücüne yaptığı vurgunun yanında yargının bağımsızlığı, yargının e, tarafsızlığı ve hatta P K K lideri e, Abdullah Öcalan'ın e, kültüralist yaklaşımlardan vazgeçtiklerine ilişkin e, cümlesine de vurgu yaparak bütün Türkiye toplumundaki kültüralist yaklaşımların da üstüne çıkan ve herkese eşitlik ve adalet ve barış getirebilecek olan uygulamaların başlaması gerektiğini, Türkiye toplumunun artık bir barış ve kardeşlik iklimine çekilmesi gerektiğini yazıyor. Bu, bu minvalde e, e, hukukun üstünlüğüne, yargı bağımsızlığına ve devletin gücüne ve bu işin e, Kürt-Türk e, ara, Kürtler ve Türkler arasındaki anlaşmazlığın giderilmesi ve barışın sağlanmasının e, tarihsel bir sorumluluk olduğundan bahsediyor. Fakat son olaylara baktığımızda sevgili seyirciler, Cumhuriyet Halk Partisi'nin belki de ortadan kaldırılma, belki partiyi kapatmaya kadar gidebilecek olan hamleler, iktidarın getirdiği hamleler, e, gençlerin sokağa çıkmasıyla on günü aşan bir süredir çok farklı kesimlerdeki halk tabakasının birleşerek sokakları doldurması ve itirazını yükseltmesiyle Cumhuriyet Halk Partisi üstündeki bu e, planların gerçekleştirilemediğini görüyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi ile veya Sayın Ekrem İmamoğlu ile ilgili bu girişimlerden Sayın Devlet Bahçeli'nin herhalde e, haberdar olmaması veya bu konuda Sayın Cumhurbaşkanı desteklememiş olması herhalde düşünülemez. Fakat bütün bu olanlardan sonra e, mevcut planın akamete uğradığı, sonuca ulaşılamadığı e, ve en azından e, Sayın Bahçeli hayattayken, sağlığı yerindeyken başlatılan bu barış sürecinin neticelendirilmesi için yeni bir kıpırdanma görüyoruz Sayın Bahçeli'de. Hani biz şu ana kadar e, en azından on dokuz Mart'tan bu yana hem Kandil e, tarafından hem e, Türk Devleti tarafından işte herkes e, aynı şeyi söylüyordu. Fakat beklentiler farklıydı. Türk Devleti diyordu ki hadi P K K silah bıraksın, e, oradaki komite kendisinden beklen, beklenen açıklamayı yapsın diyordu. Kandil ve e, Öcalan tarafı da diyordu ki Türk Devleti kendisinden beklenen şey yapsın. Bizim silah bırakabilmemiz için e, Türk Devleti'nin bir e, kabul edilebilir, bütün her taraf, bütün taraflar tarafından kabul edilebilir bir demokratik düzeye evrilmesi gerekir diyordu. Karşılıklı birbirleriyle bekleşiyorlardı. E, fakat e, bu süreçte özellikle D E M tarafından pek çok kişinin artık barış sürecinin olamayacağı, çoktan bunun ortadan kalktığı söyleniyordu. E, bu kanalın mütevazi izleyicileri buna çok da katılamadığımı, bu sürecin sadece Bahçeli nezdinde veya Abdullah Öcalan nezdinde gerçekleşen bir, e, gerçekleşen bir olay olmadığını düşündüğümü e, ve bunun devam edebileceğine dair umutlarımı dile getirmiştim. İşte Türk Gün Gazetesi'nde Sayın Bahçeli'nin e, yayınladığı mektup e, tam da bu savumu destekler nitelikte olduğu ortaya çıkıyor sevgili seyirciler. Anladığımıza göre, anladığımıza göre aslında otuz bir Mart'ta çok büyük bir yenilgiye uğrayan, daha doğrusu muhalefetin kendisini bile tahmin edemediği bir başarıyla iktidar ve muhalefet arasındaki açının çok açıldığını gördük. Fakat Sayın Özgür Özel nezdinde, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Özgür Özel nezdinde işte yumuşamadır, demokratikleşmedir, yok efendim anlaşmadır gibi kavramlarla hepimizin yüreğini ağzına getiren ve öfkeye boğan e, iktidarı destekle, e, destekleme görüntüleri, iktidarı desteklemeleri ve iktidarı güçlendirmeleri, bu kadar kendi güçlenmiş olduklarına rağmen, güçlenmelerine rağmen E, kendi güçlerine güç katarak yeni bir e, seçim e, sürecine girmektense böyle bir yola girdiklerini görüyorduk. Bu süreç e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni bir muhalif kanat olmaktan çıkarıp adeta iktidarın yancısı haline getirmişti ve yine iktidar cenahına bir e, kan, e, kaybettiği kanı kazandırmış ve güç kazandırmıştı. Ve e, son atılımları Sayın Ekrem İmamoğlu'nu Sayın Cumhurbaşkanı'nın karşısında en güçlü aday olarak görünen ve Türkiye toplumunun belki yüzde altmış, belki şimdilerde yüzde yetmiş, kesin bir anketle konuşmuyoruz ama böyle söyleyebileceğimiz bir desteği alan Sayın İmamoğlu'nun cezaevine atılması, atılması ve yine bugüne kadar Cumhuriyet Halk Parti cenahından e, hükümeti destekleyici şeyin veya etkisiz kalma durumunun e, devam edeceği düşünüldüğü belliydi. Ve belki e, İstanbul'a kayyum atanacağı düşünülüyordu, atanması düşünülüyordu. Fakat halkın e, halkın bütün bu olanları değiştiren itirazıyla ortaya ortaya koyduğu görüntülerle bu mesele sonuçlanmamış görünüyor. E, yani iktidar cenahının e, hesapları e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, muhalefet tarafını bile sokağa çekmeyi başaran, bütün sokak korkusunu atmalarına neden olan gençliğin ve muhalefetin bütün taraflarının bir tarafa, bir araya geldiği e, toplumsal itirazın e, bütün bu düşünülenleri, bütün bu planları e, yarım bıraktığını görüyoruz sevgili seyirciler. E, şimdi anladığımıza göre Sayın Bahçeli e, tarafından e, bu isterseniz Kürt açılımı deyin, isterseniz barış girişimleri, demokrasi ve barış girişimlerinin tamamına erdirilmesi düşünülüyor. Burada iktidar cenahında artık e, hukukun, adaletin, Türkiye, e, Türkiye hukuk sisteminin kurallarının tamamıyla rafa kaldırıldığı, üniversite yöneticilerin bile burada araçsallaştırıldığı, e, tamamen hukuksuzlukla tanımlayabileceğimiz bir sürecin hemen arkasından Sayın Bahçeli'nin bugün yayınlanan yazısında yargının bağımsızlığı, hukukun üstünlüğü, işte kardeşlik, sevgi ve hiç kimsenin e, dışarıda bırakılmayarak, e, kültüralist yaklaşımların da üstüne çıkarak Türkiye toplumundaki bütün bireyleri eşitleyen bir e, barışın o, o, olması gerektiği çağrısı çok önemliydi. Burada E, istediğiniz kadar da eleştirebilirsiniz. Gerçi e, söyleyeceğim çok net bir şey yok ama burada ben e, çok güçlü bir şekilde Sayın Bahçeli ile Sayın Cumhurbaşkanı arasındaki açının ilk defa bu kadar açıldığını e, düşünüyorum. E, çünkü aktif siyasette e, İmamoğlu'nun içeride bulunması, e, alanlarda sadece demokratik bir toplum istedikleri için yüzlerce gencin gözaltına alınması, tutuklanması ve aldığımız haberlere göre yüzlerce yirmili yaşlarda, on dokuz, yirmi, yirmi bir yaşlarındaki gencin e, en basit şekliyle dayak atılarak işkenceye maruz kalması tam bir hukuksuzluk tablosunu gösterirken Sayın Bahçeli'nin bu derece yargının bağımsız olmasına, eşitlikten, adaletten, barıştan yana bir tavır sergileyerek dünyanın dünyadaki olup biten değişimlere katılma teşviği arasında çok büyük bir açı olduğunu görüyorum. Önümüzdeki günler nasıl devam edecek? Önümüzdeki günlerde Sayın Cumhurbaşkanı bu uygulamalarındaki ivmeyi arttıracak mı? Bütün bu protestoların karşısındaki tavrı ne olacak? Sayın Bahçeli ile burada bir uzlaşmaya varabilecekler mi? E, hakikaten e, ne olacak çok merak içerisindeyiz. E, bu arada ben e, hepimizin gözlemlediği gibi sokak gösterilerinde e, DEM kurumsal olarak yoktu. Hani o kurumsal olarak derken Kürt vatandaşlarımız katılmadı anlamında demiyorum. İzmir'de de çok fazla e, DEM'le ilişkili e, arkadaşlarımız bu gösterilere katıldılar. E, fakat e, ülkücü hareketten e, böyle e, ülkücü hareketin e, amblemini yapan kişiler sokakları doldururken sol hareketten bu e, amblemle kişiler e, e, sokakları doldururken, yani e, muhalefette de birbirine çok yaklaşmayacak bütün ideolojiler bir ve tek hale gelmiş demokrasi çağrısı yaparken DEM Partisi kendi bayraklarıyla, kendi flamalarıyla, kendilerine özgü e, protesto cümleleriyle alanlarda yoktu. Nasıl olsunlar? Bugün zaten Milliyetçi Hareket Partisi ile DEM yıllardan sonra ilk defa bayramlaşmış oldu. DEM tabanından DEM seçmeni olan kişilerin ne kadar şey olduğunu, e, bu konudan rahatsız olduğunu ve iç eleştiri geliştirdiğini herhalde sosyal medyadan görüyor olmalısınız. E, hakikaten dengelerin tamamen e, değişme yoluna gitti fakat önümüzde hiçbir şekilde bir sonucun belirginleşmediği bir süreç yaşıyoruz. Ee, biz umuyoruz ki biz K H K'lılar olarak on yıla yakın süredir, dokuz yıla yakın süredir e, K H K rejiminin getirdiği hukuksuzluklarla mücadele etmek zorunda kalan, sesini soluğunu hiçbir tarafa duyuramayan K H K'lılar olarak e, hiç kimsenin e, hukuksuzluğa maruz kalmadığı, hakkını arama güvenine, güvenini hissettiği, adaletin karşısında bütün herkesin eşit olduğu bir toplumsal düzene e, ulaşmayı diliyoruz. Bunun gerçekleşmesini diliyoruz. Erdoğan rejiminin Cumhuriyetimizin yüzüncü yılından sonra e, kurduğu ve aktive ettiği yeni devlet sisteminin Cumhuriyetin, Cumhuriyetin ayarlarına, Cumhuriyet ideolojisinin ve Cumhuriyet ideolojisinin yolunu açtığı demokratik e, yola evrilmesini diliyoruz. Bunun için var gücümüzle olanları takip ediyor, e, elimizden gelen her şeyi yapmaya çalışıyoruz. E, sevgili seyircilerim, sevgili K H K'lı arkadaşlarım, e, bu mesele artık K H K meselesi olmaktan çıkmıştır. Ülke olarak bir varlık ve yokluk dönemine e, dönemini teneffüs ediyoruz. Bu meselelerin nasıl sonuçlanacağına ilişkin kesin bir şey söyleyebilen var mıdır bunu bilmiyorum. Elimden geldiği kadar takip etmeye çalışıyorum. Kesin konuşabilen hiç kimseye de rastlamadım. Fakat e, bence her şeyin düzelebileceği, her şeyin e, yeniden bir inşa sürecine girebileceği de çok dip bir dönem yaşıyoruz. Sevgili arkadaşlarımızdan birinin her şeyin mümkün olduğu, her şeyin imkan dahilinde olduğu, bu her şey derken iyi veya kötü, olumlu veya olumsuz her şeyin imkan dahilinde olduğu bir süreci yaşıyoruz. E, diliyorum ki, e, diliyorum ki demokrasiye e, yönelen, artık e, hukukun üstünlüğünü, üstünlerin hukukunun e, sona erdiği, e, hukukun üstünlüğünün kendisini ikame ettiği bir dönemi teneffüs ederiz. E, bu bizim çabalarımıza bağlı olarak devam edecektir. E, çocuklarımızın geleceği için gerçekten çok endişeliyim. Fakat e, üniversite gençliği halkın e, pek çok alanından çok farklı ideolojilerdeki insanlar, sokakları dolduran yurttaşlar, herhangi bir önder olmadan, herhangi bir e, herhangi bir önderlik bağlamında değil, belki kendi içlerindeki gruplaşmalarla, kendi içlerindeki planlamalarla sokağa çıktılar. Fakat hiç kimsenin kılına zarar gelmesini arzu etmiyoruz. Hayat çok önemlidir, hayat çok kıymetlidir. Hayata rağmen herhangi bir şeyin gerçekleşmesini dilemiyor ve arzu etmiyoruz. Sevgili seyircilerim, Ben Türkiye Cumhuriyeti ülkemiz hakkında hiçbir zaman mutlak anlamda karanlık düşünmedim. Biz çok farklı badireleri atlatmış bir ülkeyiz. Çok farklı badirelerden son anlarda kurtulmuş bir ülkeyiz. Bu süreçten de alnımızın akıyla çıkacağımı düşünüyorum. Sevgiyle kalın efendim, sağlıcakla kalın diyorum.